Şöyle düşünüyorum, ben bir kadının iş dünyasında başarılı olması için 5 faktörün bir arada çalışması gerektiğine inanıyorum. Yani gerçekten, çünkü bir tanesi eğer çok iyi çalışmazsa o zaman sıkıntı yaşanabiliyor. Öncelikle kişinin kendisi. Yani kadın ne istiyor, ne hedefliyor, kendine olan güveni ne yapmak istiyor, bu çok önemli. Daha sonra nasıl bir ailede yetiştiği, anne baba faktörü, onların nasıl bir güvenle yetiştirdikleri, nasıl bir vizyon verdikleri çok önemli diye düşünüyorum. Daha sonra bir aile kurduğunuzda eşinizin bu konudaki desteği çok çok önemli. Eğer eş desteklemezse gerçekten zor. Dördüncü bir konu, kişinin çalıştığı şirket, şirket kültürü ve ortamı, ne tip uygulamalar var, esnek çalışma var mı, işte doğuma olan yaklaşım, doğum izinleri ve genel olarak kültür nasıl, yani kadını teşvik ediyor ve içine alan ve karar mekanizmasını alan bir yapısı var mı? Beşincisi de destek, yani çocuk bakımı desteği, evdeki iş desteği, bütün o destek mekanizması diyebiliriz. Bunların hepsinin bir arada olması çok önemli. Ancak bunları bir araya getirebilirseniz gerçekten yükselebilir ve belki o kararları almakta daha az zorlanabilirsiniz. Yani ben baktığım zaman geçmiş bir takım görev kararlarına tabii hep, yani sonuçta eşimle değerlendirdik her zaman. Yani onun desteğini ben tabii hissetmesem bazı kararları belki almayacaktım, belki öteleyecektim. Dolayısıyla eş desteği çok önemli. Yani o anlamda ben de teşekkür <laughs> etmek istiyorum eşime. Çocuklar olduktan sonra onların desteği bile önemli. Yani sonuçta onlar bunu dediğiniz gibi nasıl algılıyor, nasıl görüyorlar? Sürekli sizi belki üzecek, rahatsız edecek bir takım duygular içindeler mi? Onları da iyi anlamak lazım aslında. Yani eğer onlar görebiliyorlarsa neden bunu yaptığınızı, nasıl bir katkısı, faydası olduğunu görebiliyorlarsa o da çok önemli. Dolayısıyla sürekli aslında hem kendinizi tartmanız lazım, hem aile düzenindeki bir takım sinyalleri de iyi gözlemlemeniz lazım. Ve belki de bir yerden sonra dengeleri de çok zorlamamak lazım. Yani o kişinin kararı bir yerden sonra ve ailenin kararı dediğim zaman dengeleri çok zorlamadan tartarak ilerlemeniz lazım. Çünkü denge gerçekten önemli. Eğer dengeler çok zorlanırsa kişi de o zaman yorulabilir. Aile düzeni de etkilenebilir diye düşünüyorum.